Merhaba arkadaşlar. Şimdi burada bir şey görmemiz lazım. İki tane sinyal var. İki tane sinyali algılamamız gerekiyor. Ee, iki tane işlem açmamız gerekiyor kısaca. Neyse. Şimdi şu bölümde gördüğünüz değerleri ben aldım burada. Dip kısım altı yüz doksan dört, üst kısım yedi yüz on beş. Zaten biz yedi yüz on beşten işlem açtık. Şurada gördüğünüz sell deseni var. Sell desenine göre ben işlem açtım. Düşüş bekliyorum. Ama, e, buradaki hareketin gelecekte bize nasıl bir dönüş olacağını, e, düşünmek yerine buradaki bant genişliğinin değerlerine bakalım. Şu an işlem açmış durumdayım. Hmm. İşlem yedi yüz on beş sell olarak değerlendirildi. Ee, buradaki sell sinyalini gördük çünkü. Sell desenini gördük. Şimdi, e, bant genişliğinin düşüşünü avantaj olarak değerlendirip yapmamız gereken şey ne yapmamız gerekiyor burada? Tabii ki hesaplama yapmamız gerekiyor. yedi yüz on beş dip de altı yüz doksan dört değil mi? Şimdi hesaplayalım. yedi yüz on beş eksi altı yüz doksan dört. yirmi bir puan yapıyor değil mi? yirmi bir puan bölü iki. on buçuk. yedi yüz on beş artı on dediğimiz zaman yedi yüz yirmi beş on buçuk. yedi yüz yirmi beş bizim take profitimiz. Aa, yedi yüz yirmi beş. yedi yüz yirmi beş. Yani şuralar. Şuradaki bant genişliğine göre alırsak eğer, e, take profitimiz şu kısımda ama gördüğünüz gibi take profit'i görmediği için bu sell sinyali olarak değerlendiriliyor. Ama yanıltıcı sinyal yani. Şimdi normal şartlarda biz bunu kaçla kazanırmışız diyelim. Şuraya basalım. yedi yüz yirmi bir değil mi? yedi yüz yirmi bir. Demek ki biz hesaplamayı yaparken şuradan yapacağız. Anlıyor musunuz?
yedi yüz on dörtten hesaplayacağız. altı yüz doksan dört eksi altı yüz doksan dört eksi yedi yüz on dört yirmi yapar. yirmi bölü iki on. yedi yüz, yedi yüz on dört artı on yedi yüz yirmi dört yapar. Burası yedi yüz yirmi birde kalmış. yedi yüz yirmi dört de şurada. Gördüğünüz gibi. Şu an yedi yüz yirmi dörtte. Neyse. Şuradaki bant genişliği burada kazancı dönüşecek. Şimdilik bu şekilde. Ee, şuradaki sinyale göre hareket ettik. Bizim amacımız burada yedi yüz dördü almak. Bunun da nasıl hesaplandığını söylemiştim size. yedi yüz on beş eksi altı yüz doksan dört tekrar hesaplıyoruz. yedi yüz on beş eksi altı yüz doksan dört yirmi bir puan. yirmi bir bölü iki on puan. Normalde on yedi puan bizim hedefimiz. on yedi puan. Ama biz on puan olarak aldığımız için yedi yüz on beş eksi yedi yüz on beş eksi on dediğimiz zaman yedi yüz beş on bir puan olarak girmişiz. yedi yüz dörde vermişiz değeri. Yani şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar burada istediğimiz seviyeye doğru gidiyor. Yani ne demiştik? Yükselen trendlerde düşüşler bizim için bir avantajdır. Teşekkürler. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi burada benim yaptığım bir hata var, onu söyleyeyim. Gördüğünüz gibi şu kısımda bir düşüş sinyali var. Ben bunu görmek yerine pardon, e, çıkış bant e, bloğu var. Ben bunu görmek yerine şuradaki küçük kısma e, kendimizi kanalize ettim. E, oysa ki yapmam gereken şey önce bu kısmı almaktı. Bu kısmı aldıktan sonra da düşüş sinyalini açacağız ve iki yönlü kazanacağız. Sistemi anladınız mı? Şimdi sizle yapıyorum. Bakın şimdi çok güzel bir şey yapacağız. Çok karlı bir iş olacak. iki dakikada kaç yüz dolar para kazanacağız arkadaşlar.
Yani iki saniye anlatayım. Şimdi burası birinci sinyal kısmıydı. Bant genişliğiydi. Bunu buraya koyduk. altı yüz doksan dört. İkincisini de buraya koyduk. yedi yüz on beş. altı yüz doksan beş eksi yedi yüz on. iki saatten beri daha önceki videolarda da anlattığım gibi altı yüz doksan dört eksi yedi yüz on beş yirmi bir. Buy sinyali olduğu için burası altı yüz yedi yüz on beş yedi yüz on beş artı on diyelim. on buçuk ama yedi yüz yirmi beş değil mi? Şu an arkadaşlar yedi yüz yirmi dört burası, yedi yüz yirmi beş burası. Şunu bir a-, alta indirdim mi? Şu kısma yani. yedi yüz on dört altı yüz doksan dört. yedi yüz on dört eksi altı yüz doksan dört. yirmi puan yapıyor. Doğru. yedi yüz on dört artı on dediğimiz zaman daha güzel olacak. yedi yüz yirmi dört olacak. Bu sefer bunu fazla açgözlü olmadığınız takdirde kazanırsınız. Gördüğünüz gibi düzelttik. Sinyal doğru çalışıyor. Önemli olan, e, rakamların doğru bulunması. Normal şartlarda, e, bir puan daha düşük karlara girebilirsiniz. Şimdi benim yaptığım şeyi anladınız mı? altı yüz doksan dört eksi yedi yüz on dört. Tekrar yapalım. yedi yüz on dört eksi altı yüz doksan dört. yirmi bölü iki. on. yedi yüz on dört. yedi yüz on dört artı on. Yani yakalamaya çalıştığım şeyi size anlatmaya çalıştığım olay bu. yedi yüz yirmi dört işte yedi yüz yirmi dört de burada görmüş. yedi yüz yirmi beş de görür. Bu yani normal şartlarda ben burada işlem açarken şuradaki sell sinyaline göre açtım. Ama ilk, ilk başta yapmam gereken bu bölümü almaktı. elli doları şu an almıştım. Şimdi sırada düşme. elli doları cebe koyduk. elli dolar da buradan gelse ne olur? yüz dolar yapar. İşte bunu anlatmaya çalışıyorum size. Bizim buradaki hatamız şu sinyali görmüyoruz. Şuradaki sinyale gidiyoruz. Bu birinci sinyalimiz oysa ki. Bu birinci sinyalimiz. Bu birinci sinyalimize göre oynarsak eğer İkinci sinyalimiz sırada bekliyor zaten. Onun için lütfen daha fazla kazanmak istiyorsanız sinyalleri dikkatli bir şekilde değerlendirin. Yoksa e, psikolojiniz bozulur.